Eee, dayak yedik ama ciddi bir hani böyle yaralanma, yaralama, bir yerini kırmak şeklinde ya da böyle işkence şeklinde bir dayak yoksa ortada, eee, bir taciz, bir tecavüz olayın yoksa ya da işte, eee, bunun gibi de spesifik şeyler yoksa, eee, ge- eee, gerçekten anne babaya tramvay geçiremezsiniz kardeşim. Yani he- herkes kendi bildiğinin en iyi şekilde seni yetiştirmeye çalışıyor. Yok işte, eee, kızdı bana o gün ye, tabağı iyi bu saatte yemek yenmez deyip tabağı önümden aldı. Yok işte bir, ya geçin bunları. Hani böyle bir dünya. Ya bir de şöyle bir şey var. Tamam biz hepimiz ailelerde ama bir tek bir aile var mesela değil mi? İki tane çocuk var. İkisinin de karakteri farklı, tepkileri farklı, yediği içtiği farklı, hayattan beklentisi farklı, tepkileri farklı.
Tabii canım.
Abi tramvaylarınız bile farklı. Nasıl o zaman aileye yıkıyorsun bu tramvayları? Yani bir, ve bunu yetişkinken yapabiliyorsun. Çocukken sık- yaparsın. Annem bana bunu almadı. E, ağlarsın. İki tane tramvay geçirirsin. Üç tane tokat atarlar. Geçer tramvay, anladın mı? Tramvay da kalmaz. Ama şimdi sen artık yetişkin olmuşsun. otuz, otuz beş, otuz altı, kırk yaşına gelmişsin. Hala ağlayarak anlatıyorlar işte o bir tane var ya adam pi- psikoloğa gidiyorlar. Tamam orada mesela ciddi problemleri olanlar var.
Onlar çok tenzih edilerek konuşuluyor.
Bunlara benim sonsuz saygım var bak. Bunlar değil. Ama oturup da böyle şımarık şımarık hani bu yaşta hala sen geçmişin tramvayını taşıyamazsın kardeşim. Kendini hiç mi yetiştirmedin? Ailenden alabileceklerini alırsın. Almak istediklerini, almak istemediğin yanlış bulduklarını elersin.
Bırakırsın.
Onlardan bazen olman gereken insanı öğrendiğin kadar olmaman gereken insanı da öğrenirsin.
Bak bunun da bir alt zeminde şu yatıyor aslında.